Herkese merhaba. Bugün Atatürk Ekdağ'a gidiyoruz. Ben şu an Yeşildere Mahallesi'ndeyim. Buradan CV47 otobüs hattıyla yola çıkacağım. Hadi başlayalım.
Bugün Damla ile birlikte Atatürk Ekdağ'a gidiyoruz. Ben Yeşilbayır Mahallesi'ndeyim. DC15 numaralı otobüs hattıyla geçeceğim. Hadi nasıl geçeceğime bir bakalım. Biz Damla ile buluştuk. Şimdi sırada Atatürk Ekdağ var. Hadi gidelim. Damla, ben galiba wrap yiyeceğim.
Ben de sanırım pizza yiyeceğim ya.
Ben Döşemealtı'ndan DC15 numaralı otobüste buraya geldim. 100. yılda indim ve çok keyifli bir yürüyüş yolculuğuyla buraya vardım.
Ben Yeşildere Mahallesi'nden buraya CV47 otobüs hattıyla geldim. Gayet kolay bir şekilde buraya ulaştım ve çok güzel bir yolculuk geçirdim. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.